Sen kulağın duyuyor musun senin? Yanaşma.
Siz hepiniz alın.
O ne lan?
Kaçın!
Çekelim bir daha çek.
Taş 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 alın, taş alın, taş alın.
Lan taş al elini sen ha. Çal çal. Ötekini al ötekini ona ya. Ulan abi bu tava çal.
Orhan amca şey desene. Bu taş çalmalar. Onu desene.
Söyle işte, söyle.
Bu taş çalmalar yukarıdaki arıların aşağıya inip bal kovanın içine girmesi içindir.
Ha tamam. Sen vallahi güzel şeyler yapıyorsun.
Hasan abi niye çalıyor? Oradaki arılar nasıl inmiş? Nasıl? Şurada gördüğünüz peteğin işte içine girmeleri için arılara taş çalınmaktadır.
Hele ulan. Soğancıların taşı açıp gelişi vardı. O yolun içine çıkar çak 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 taş vururdu. O hesabı bunlar ya.
O zaman çeksen sen orada. Orhan amca bunu ne zaman göstereceğiz M R T'de?
İstediğin zaman ben televizyonda yarın izletirim sana ya burada.
Nerede?
Ha kahvede.
Tamam.
Bir zaman soğancıların taşı açık gelişi vardı. Biliyor musun sen? Aklın yetiyor mu? Yolun içine çıkar taşı böyle çak çak. O hesap ediyorlar aynen.
Ona döndürer zaten amcacığım.
He he.
Aynen ona döndürer.
Ona döndüler.
<laughs> Çocuk zaten tutuş onu.
Kendi oldu ya.
Fırat niye diyorsun ya?
Ne?
Fırat.
Erkan'ı bekliyorum ama neredeyse gelmedi.
Erkan gel gel.
Gelir de yani Salih günü su ver diyor dedi.
Zaten şey, hemen önüne geçmem.
Dur demeyeceğim ha valla. Köyümüzün en iyi kalecisi.
Var mı daha Halil? Vallahi. Yani Hakkı Ahmet şu şeyi kes deseniz kesmezdi. Bu ayakta ağacı dibine kadar yontun da bari işe yarasın. Rüzgarımız da açılsın. Halil şu Halil iki gün sonra da şu dudak kondur da aşağı yeri kökünden kes.
Ha.
Ha. Tamam. Tamam. En tepesine kondurak kessinler bari.
Şimdi İsmail'le ilgili bir şey söyler söyleyeceğim ama.
Sıra var.
Yok, tam yakın değil.
Yok ya.
İrfan.
Bu, bu, gör, bu gördüğünüz
Ha.
İrfan bize de alalım.
taş çalan köyümüzün çocuklarından en iyi kalecisidir.
Ba.
Vallahi mi?
Futbolda mı oluyor bu kalecilik?
Evet.
Ben abi şöyle.
Şunu tarif et bana, bu ne?
Bu da köyümüzün en hızlı koşan çocuğudur.
Şu.
O da
Bu mu? Bu da köyümüzün en...
en iyi bisiklet sürenidir.
Ee,
Hadi lan. Ya bunlar...
Pekala bu.
En iyi bak. Ben neyim biliyor.
bu köyümüzün fanatik Galatasaraylısıdır.
Evet. Ben neyim?
Ya da en güzel futbol oynayan çocuğu.
Bunu çek, bunu çek. Ben, ben neyim biliyor.
Bu necik? He.
Ben neyim biliyor.
Bu da tavşan kulaklı bir
He.
Yok abi yok yok.
çocuktur.
Bu da köyümüzün hiçbir şeyidir.
İsmail göster.
Bu ben neyim biliyor.
Bu da köyümüzün neydi?
Sadece yok be.
Ne olsun?
Bu da bisiklette yarış yapıyor.
Sen çekil bir dakika, ben bilmiyorum.
Arkada kalıyor.
<laughs> Allah'ın orası.
Bir dakika dur ya, ben bununla.
Aman.
Bu her maçta oynamak isteyip de oynamayan bir oynamaya oynayamayan süper fanatik Fenerbahçeli bir çocuktur.
Allah o.
Ha böyle değil. Bunun V D C D'sini mi çıkartacaksınız?
Hmm.
T G R T'de yayınlanabilir.
Evet.
Nerede lan?
Merete.
Evet yayınladırız.
Yarın yayınlatabilirseniz yayın.
Ali abi.
Fırat.
Yok, yok biz yarın Fadile'ye gidiyoruz. Yayınlatabiliriz yani.
Gerek yok. Salı günü benim kahvede izleriz Fırat. <laughs> Meretiyene göre daha canlı, daha renkli izleriz.
Salı günü mü?
Burası süper bugün. Ekip tam dişime göre.
Gel gel sen de gel.
<laughs>
Şimdi arıların aşağı iniş görüntülerini izliyoruz.
İzlemek bedava mı?
Arılar yavaş yavaş iniyor.
Orhan amca. İzlemek bedava mı?
Herkes seferber olup taş çalıyor.
Karşınızda güzel bir arı düşüren.
Ve arılar artık yavaş yavaş aşağı inmeye başlıyor. Herkes arıların inmesi için seferber oluyor.
Aha ekipten bir kişi daha geliyor ekipten. Bak. Arka ekipten bir kişi daha geldi.
Ya bunu da çek öyle ya.
Ahmet bu donları şu tamam şeyler var tamam.
Kediyi de çek, kediyi de.
Bırak bırak.
Hapishane dalt, <laughs> daltonlardan al.
Sen yapma.
Altından donundan bak neydi galiba?
Bu da köyümüzün en çalışkan çocuğudur.
Ha.
En çalışkan.
Öyle mi? Öyle mi?
Öğretmenim bisiklet almıştı.
Evet yani o kadar bir çalışkanlık ki ne?
Öyle mi lan?
Yalnız el işlerine değil de beyin olarak çok iyidir de el işlerine o kadar iyi değildir.
Bunu resimde. Resimde.
Şimdi dostum şu rapini bir daha yap.
Ben ben
Dur.
Yok ben yapmayayım.
resim yapan çocuğudum.
Hele
Ya.
Çiçeklerin orada yap lan.
Sen Hasan'ın rap yapmasını gördün mü?
Ha, görek mi Hasan ya?
Geç lan şöyle.
Ya ya adam.
çiçeklerin onda yapayım.
Çiçeklerin oraya geç.
Yok bırak çiçekleri boş ver. Şöyle arada çocuklarla aralarında yap, aralarında.
Beraber yapın beraber.
Çocuklar da yanına al. Hepsini sıraya sıraya girin.
Toplan şöyle.
Ama siz
Hepsini.
Fırat kaldır bisikleti.
susun tamam mı?
Tabii onlar tutacak.
Sen de geç.
Sen de şu kenarına geç. Şu kenarına ha.
Tamam buraya geç, sen de geç.
Metan sen de geç.
Hadi.
Gel.
Buyur Bünyamin abi sen de dur sen de dur Allah.
Tamam. Yok yok. Bünyamin abin durmasın. Çocuklar olarak.
Sen de gel.
Sen de arkaya geç İsmail.
Say.
İstiklal Marşı'nı.
Olmaz o zaman.
Ya şöyle arasını al.
Önce bir İstiklal Marşı'nı okuyalım.
Aralarına gir. Ya aralarına gir.
Ama buraya geç, buraya sen de.
Aralarına. Arasına gir ha.
Bir, iki, Korkma Sönmez'i söyleyeceğiz şimdi İstiklal Marşı'nı.
Dur oğlum ben dediğimde ben dedim. Sen dur. Fırat şöyle al bayım. Az geri gidin. Az geri gidin ekrana sığıyan.
İstiklal Marşı.
Az geri gidin. Az geri gidin.
Bir, iki, üç. Korkma sönmez bu şafak.
Korkma sönmez bu şafaklarda
Ya da üzerine sancak.
yüzen alsancak, sönmeden yurdumun üstünde tüter hep son ocak o benim milletimin yıldızı parlayacak o benim.
Sönmeden yurdumun üstünde. Tüter en son ocak milletimin yıldızıdır parlayacak o. Bir o benim milletimin ancak çatma kurban olayım.
O benim milletimin ancak çatma kurban olayım. Hep kameraya bak. Çehrenin en
Ey nazıyla kahraman ırkıma bir güle.
kahraman ırkıma bir güle. Bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen
Olmaz dökülen
Şöyle dur.
kanlarımız sonra helal hakkıdır.
Hakkı tapan milletimin.
Hakka tapan milletimin istiklal.
Ben çekiliyor mu?
Ha şimdi rap zamanı.
Tamam. Şimdi rap zaman. Az geri gidin. Az geri gidin. Az geri gidin ha.
Bir dakika biraz dinleyelim valla.
Tamam dinlen, az geri gidin. Az geri gidin.
Gel gel.
Ha Fırat şunları yanaştır geriye. Üçlü sıra yap.
Hadi.
Sıraya gidin. Sıraya sıraya gitme.
Şöyle yuvarlak yap.
Yok ya gelme.
Gelin siz.
Üçlü üçlü. Üçünü bu tarafa, üçünü bu tarafa ha.
Sen gel sen gel.
Gel gel.
İsmail sen geliyorsun.
Küserler bak ha.
İsmail var hadi var sen de var hadi.
Üçe gel sen geliyorsun.
Şimdi o rap yaparken siz de oynuyorsunuz böyle. Dattırı tutturu attırı tamam mı? Ha.
Sen arkasına. Hadi arkasına.
Siz bu arada
Ben yalnız, yine ben tamamsız.
Yine ben
Bir gece kaç defa aman aman.
oynayın.
Şakayla makayla başlarmış işler, gürültü patırtı kim kimi dişler, şaplar şımpır kıpır kıpır. Söyle bu devirde kim beni ister, beni beğeneni ben ben beğenmem, benim beğendiğim ise beni beğenmez, yoksa ben tipsiz miyim ha? Hap diyorsun hiç aldırmıyor, şap diyorsun dönüp bakmıyor, başkaları ne yapıyor hap ayavlıyor, yoksa ben zurna mıyım ha?
Evet.
Yanına çağırdı beni, hayret ettim, duymadığım iş oldu dedim, umarım benden pahalı içecek istemez, işte de yormadım, param yetmez.
İsmail sana iki kulak yapıyor.
Gel bir şeyler içelim demez mi bana?
Oynan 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 var oynan. Oynan. Hadi devam et.
Gel bir şeyler içelim demez mi bana?
İsmail Bey.
Elimi tutup götürmez mi bana? Os dedi bir vodka, ben bir bardak su. Bardağa baktım içi buz dolu. Ne yapıyorsun dedim, barmen aklın başında mı hiç?
Aklın başında mı? Her neyse bizimki vodka yudumladı. Herhalde yaradı. Yanıma yanaştı.
Oyna bre, oyna bre, varın oyna, varın oyna.
Gömleğimin üstü düğmesini açtı.
Varın oyna ha ha.
Bir fırsat aman kaçırmaz. Sırası geldi artık söyle ona. Şapır şıpır beni.
Hızlanın ha.
Çıtır çıtır beni yer. Onlar acı ben tatlı. Benden başka böyle var mı? Telefonum çaldı, arayan babamdı.
Al.
Alo, neredesin lan sen? Buradayım baba. Evin yok mu senin? Tüh, gelme bir daha. Ulan işte ne olduk evden de iş yok, güç yok, para yok. Sustuk, sustuk, sustuk.
Dur be.
Özel bir bir
Son ise sustuk.
Yanlış.
Önümdeki fıstık yeter bana.
Bünyamin abiniz çağırıyor.
Nereye?
Gerçi burada oynasınlar ya, ben bu kaseti dolduracağım.
Ana! Lan Ahmet ya, ben ya.
Ben de bir tane. Orhan amca ben de bir tane söyleyeyim.
Söyle bakayım. Dur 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 gel.
Var mı ki çay?
Ha bu da ben de söyleyeyim diyor.
Gel gelin gelin.
Az geri var. Az geri var.
Hadi gelin bak.
Ha şimdi söyle bakayım.
Küt küt atıyor kalbim.
Dur. Dur be.
Yapma diyor sana.
Bitmedi gitti şu
Dur bre.
Dur lan.
halbim. Seni kızlar gibi pır pır. Uykusuz gecelere kalbim. Küt küt atıyor kalbim.
Oynayarak ha.
Bitmedi gitti şu halbim. Seni kızlar gibi pır pır. Uykusuz gecelere kalbim. Küt küt atıyor kalbim. Bitmedi gitti şu halbim. Seni kızlar gibi pır pır.
Pır pır uykusuz gecelere halime.
Uykusuz gecelere halbim. Başka söyleyeyim.
Tamam.
Orhan amca bu akşam yapar mısın? Orhan amca, Orhan amca ben.
Tabii gösteririm akşam.
Canlar alayları çavuş.
Jandarmanın alayları çavuştur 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 çavuştur.
Çavuştur çavuştur.
Kadir Mevlam beni yare kavuştur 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 kavuştur.
Küstürene. Kavuştur kavuştur.
Benim yarim askerde onbaşı onbaşı. Kadir Mevlam beni yare kavuştur kavuştur. Kız ben sana demedim mi karşıki dağlar jandarma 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 jandarma.
Gönderme.
Kız ben sana demedim mi karşıki dağlar jandarma jandarma.
İki dağlar gönderme, gönderme.
Yarim küçük sen askere gönderme gönderme.
Gönderme, gönderme.
Evet.
Benim yarim güzel nerelere.
Bakalar buraları.
Oğlum.
Küstüm, küstüm,
Küstüm, küstüm.
Hareketle.
küstüm acı.
Ekmeğimi gözlerimi.
Ben bir dakika dur Örkem.
Ben söylüyorum.
Küstüm, küstüm, küstüm acı gözlerine.
Tamam. Küstüm. Küstüm. Ahmet.
Küstüm, küstüm.
Küstüm, küstüm.
Kaderime yazık olsan.
Hareket yap, hareket yap, hareket. Hareketli lan.
Küstüm,
Küstüm,
Ha, hareket ha.
küstüm. Ekmeğimin yazığı
küstüm.
Hala. Hareket var.
olsan.
Küstüm.
Ben de bakayım mı?
Ekmeğimin tuzu olsan.
Küstüm.
Padişahımın kızı olsan.
Bir buçuk saat.
Küstüm, küstüm oy.
He? Bir buçuk saat.
Hadi Mehmet hareket yap, Mehmet
Küstüm acı
Ha, hareketine.
hareket yap.
Bir de oyun oynayın.
sözlerine.
Bir de oyun oynayın ben. Yeter.
Bir gel lan halay çekiyor.
Bir de oyun oynayın şimdi.
Halay.
Hadi. Halay çekin şöyle şeyle.
Halay başı. Berat abi buyur.
Yok ben anlamam.
Yok yok Ferhat abinize gerek yok. Hadi bayım.
Ben hiç halay bilmem.
Kaset bitmek üzere. Çabuk olun ya. Şöyle şeyle oynayın. Biraz şöyle oynayın. Şöyle.
Lıngeri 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 lıngeri.
Ha. Ha. Daha yeri bir milim şöyle var ya, bir tane çeyrek var ya, çeyrek.
Hı. Nere?
O da o, o gitti.
En ucunda.
En uçtaki.
Hı.
Bir tane altta var onun gibi çeyrek, biliyor musun?
He.
İki tane ortada uzun var.
Bu ne lan? İçine bir şey girmiş.
Ne, karınca mı?
İçine bir şey girmiş.
Benim gözüm bayağı gitmiş Kubilay ya.
Nasıl?
Yazılar bayağı okuyamıyorum.
Gözlüğünü kullansana, kullanmazsan ilerler o.
Ama burada da kullanmama gerek yok böyle şeylerde ya.
Kullanmana gerek yok olur mu? Sen gözlüklü adamın hiç yaptığını gördün mü?
Ne?
Gözlüksüzlerden.
Ama o şey benimki. Yakın.
Ha, fark ettim.
Kubilay, öbür kamerada istersek ön cepheye çekmeye arka cepheye çekiyorduk ya, nasıl ediyorduk onu?
Hı. Nasıl?
Mesela önü bulanık gösterip arkaya net çekiyorduk.
Fotoğrafta mı?
Yok.
Onu ma- makine kendi yapıyor.
Kamera.
Ee,
Bunda var mı o?
bilmem ya- yaklaş bir şeye yani bak. Onu kendi odaklıyor makine. Mesela bak şu duvarın yanından şu nara bak.
Hangi duvar?
Şu direğin yanından şöyle uçtan.
Ee.
Yani bir ucunda duvar olsun. Bir ucunda bir tane nar çek.
Aa.
Oldu mu?
Duvar puslu.
Ha, arka taraf net.
Evet.
Oldu mu?
Evet. Bu oğlum bir buçuk saat rahat çeker Kubilay.
Şöyle mi?
Çeker. He?
Doğru diyorsun.
Ha, çekim yaparken menüye giremiyor değil mi?
Ha?
otuz altı otuz beş dakika oldu ya. otuz beş dakika oldu. O gün yirmi beş dakika çekmeliydik değil mi? Bittiydi. Bak on dakika fazlası var. Daha da olduğu gibi duruyor şey pili.
yirmi dakika, yirmi beş dakika olup da zaten on beş dakikaya çektin ya çekmedin onu. on dakika bir çektim, beş dakika bir çek yani.
Belki de pilden dolur ha.
Hı?
Pili yani bir kere boşaltıp doldurduk daha iyi oldu ya.
Ya yok, o oynatma şey yapar.
Poyraz bu kadar götürmüyor Kubilay ya.
Bak sardırıyorsun mardırıyorsun.
O zaman pille sarmayacaksın. Onları makineyle sardıracaksın.
He.
Kasetle değil mi?
Oynatırken şeyle oynayacaksın. Şu elektriğe bağlı.
Hmm. Şu çubuk kraker var ya, şuradan göremiyorsun. Bak burada cam gibi Kubilay.
He.
Görüntü çok farklandırıyor gerçekten. Renkler çok aynı ya gerçek Kubilay ya. üç C C D'nin özelliği o zaten.
He.